Seçilmiş olan Allah ilişkilerindeki ilahi uyarıları fark edebilmen için sana basiret veriyor. İsa peygamberin bizi yılan gibi bilge ve güvermiş gibi saf olmamız konusunda uyardığı gibi, Kur'an da Allah'ın aramızdaki münafıkları ortaya çıkaracağını hatırlatır. Bu an senin korunman için peygamberane bir hizalanmadır. Bu sözleri duyduğunda bu sadece bir öğüt değildir. Bu ilahi bir işarettir. İtaat etmeye, Allah'ın rehberliğine güvenmeye ve onun ruhunun zarar veren ile iyileştiren şeyi ayırmasına izin vermeye çağrılıyorsun. Unutma, yüce olan sevdiği kullarına hakikati her zaman açık eder ve bu mevsimde ruhsal gözlerin açılıyor. Burada tesadüfen değilsin. YouTube'daki milyarlarca video ve milyonlarca kanal içinden tam bu anda, tam bu günde, hayatının tam bu mevsiminde bu video karşına çıktı. Bu bir tesadüf değil. Bu mesaj sana gönderildi. Dikkatlice dinle. Bu videonun sonunda Allah'ın ilişkilerine yerleştirdiği uyarı sinyallerine tam olarak nasıl yanıt vereceğini bilecek ve olağanüstü bir barış ve güven içinde nasıl yürüyeceğini anlayacaksın. Ama yalnızca %1'i sonuna kadar kalacak. Eğer gerçekten seçilmişsen, ruhun uyanıksa bu mesajın sana gönderildiğini bileceksin. Eğer bunu şu anda duyuyorsan, bunun nedeni gökyüzünün hayatında olağanüstü bir şeyi hizalamasıdır. Dua ettiğin şey gecikmedi, harekete geçti. Bu sadece bir zihin yapısı değişimi değil, bu ilahi bir uyanıştır ve Allah'ın senin için hazırladığı her şeye adım atmak üzeresin. Buradasın çünkü ruhun hazır. Dönüşüm için, amaç için açsın ve bu mesaj içindeki güçlü bir şeyi harekete geçirmek için gönderildi. Konuya dalmadan önce hemen şimdi ilk adımı at, beğen butonuna basarak bu ilahi mesajı almaya hazırım ilan et. Sadece bir saniye sürer ama bu sözün şu anda ihtiyacı olan binlerce diğer seçilmiş kula yayılmasına yardımcı olur. Şimdi abone ol ve iman, umut ve kutsal ateşle her gün büyüyen ilahi bir topluluğun parçası ol. Bu yolculuğu yalnız yürümen gerekmiyordu. Burası senin ruhsal evin. Bugünden itibaren hayatın üzerinde ilahi koruma, düzen ve istikrar talep ediyorsan 444 yorumu yap. Bugün kalbinde ne var? Yorumlarda dua talebini bırak, ardından bir an ayırarak başkasına cesaret verici sözlerle destek ol. Bu sadece başka bir video değil. Bu imanla duran, birlikte dua eden ve Allah'ın elinin iş başında olduğuna şahitlik eden müminlerin bir araya gelmesidir. Duanı paylaştığında başkaları senin için şefaat edecektir. Başkası için dua ettiğinde Allah hiç hayal etmediğin şekillerde hareket eder. Bekleme.
Dua talebini hemen yorum yap ve bu güçlü iman zincirinin bir parçası ol. Bir iman ailesiyle çevrilisin. Nerede olursan ol, buraya aitsin. Ve bu görevi desteklemeye çağrıldığını hissediyorsan kanal üyesi olmayı düşünebilirsin. Yardımınız Allah'ın sözünü en çok ihtiyacı olanlara yaymaya devam etmemizi sağlıyor. Bağlantı açıklamada. Seçilmiş olan, belirli insanların etrafındayken ruhunun derinliklerinde bir huzursuzluk, göğsünde hafif bir kıpırtı hissettiğin oldu mu hiç? Belki açıklayamazsın ama bir şeyler yanlış hissettirir. Bu rasyonel bir düşünce değil, içgüdüsel, neredeyse rahatsız edici bir izlenimdir. Onlarla etkileşimde bulunduktan sonra midende bir düğüm, göğsünde bir baskı veya tükenmiş ya da diken üstünde olma hissi duyabilirsin. Bunu bir kenara itersin, sadece fazla düşündüğünü umarak, kendine bunun kendi güvensizliklerin ya da kötü bir ruh hali olduğunu söyleyerek. Ama beni dinle. Bu sadece hayal gücünün sana oyun oynaması değil. Bu basirettir. Allah'tan gelen değerli bir hediyedir. Kutsal ruh tarafından ayarlanmış ruhsal bir sensör sistemidir. Seni korumak için yükselen bir sistemdir. Özellikle de hayatındaki etki yolları olan, seni inşa edebilecek veya yıkabilecek ilişkilerinde. Basiret paranoya değildir. İlahi içgörüdür. Bu, Allah'ın seni zarardan uzaklaştırıp senin için en iyi olana doğru yönlendiren nazik, bazen ısrarcı sesidir. Bu, görünürde ateş yokken duman dedektörünün çalmasına benzer ruhsal bir durumdur. Tehlike doğal alanda kendini göstermeden önce seni gizli bir tehlikeye karşı uyarır. Çoğu insan o ilahi uyarıyı görmezden gelir. Sezgilerini bastırmaya, ruhsal korunmanın önüne toplumsal gelenekleri koymaya koşullandırılmışlardır. İçsel işaretler, tehlike, dikkatli ol, bu yol yıkıma götürür diye bağırsa bile bildik olana sadık kalmak için kendilerini ikna ederler. Kırmızı bayrakları akılcılaştırarak göz ardı eder, rahatsızlığı en aza indirir ve barışlarını, amaçlarını veya imanlarını sinsice ya da açıkça baltalayan davranışlara mazeret bulurlar. Neden? Çünkü bırakmaktan korkarlar, bildik bağın ötesindeki bilinmezlikten korkarlar. Sevgisiz veya yargılayıcı görünmekten korkarlar. Sınırlar koyarlarsa veya geri adım atarlarsa başkalarının ne düşüneceğinden endişe ederler.
Ruhsal uzlaşmadan çok yalnızlıktan korkarlar. Bir kişiye sadakati Allah'ın koruyucu sesine sadakatle karıştırırlar. Ama işte inkar edilemez gerçek, yerçekimi kadar değişmez bir ruhsal prensip. Bazı bağlantılar Allah tarafından hayatını zenginleştirmek için gönderilmez. Onlar senin gerilemen için özenle hazırlanmış tuzaklardır. Kaderini rayından çıkarmak, neşeni çalmak ve ışığını karartmak için tasarlanmıştır. Bunlar arkadaşlık, ortaklık, hatta aile bağları kılığına girmiş tuzaklardır. Seni Allah'ın senin için belirlediği yol olmayan bir yola götürmek amacıyla kurulmuşlardır. Samson'u düşün, muazzam fiziksel güce ve ilahi meshedilmeye sahip bir figür. Hakimler kitabında bulunan hikayesi, ilişkilerdeki ruhsal uyarıları göz ardı etmenin yıkıcı sonuçlara nasıl yol açabileceğinin trajik bir örneğidir. Samson doğumundan itibaren Allah tarafından seçilmiş, kudretli bir amaç için ayrılmıştı ancak çöküşü düşmanlarının cephe saldırısı değildi. Bu, sınırlarının yavaş, ısrarcı bir erozyonu ve aldığı uyarılara karşı gösterdiği aldırmazlıktı ve Delila ile olan ilişkisiyle doruğa ulaştı. Filistlilerden ödül alma arzusuyla hareket eden Delila, Samson'a gücünün sırrını tekrar tekrar sordu. Onun açık manipülatif niyetini, amansız sorgulamalarını ve nihai ihanetini tanıma ve kararlı bir şekilde tepki verme yeteneksizliği onu esarete, körlüğe ve aşağılanmaya sürükledi. Her ruhsal alarmın çalması gerekirken kaldı, ahitini ve çağrısını korumanın önüne onun arkadaşlığını duyduğu arzuyu koyarak. Allah ile olan ilişkisine bağlı ve saçlarıyla sembolize edilen gücü, hakkında uyarıldığı yıkıcı bir etkiden hayatının etrafındaki kutsal alanı koruyamadığı için elinden alındı. Ya da yaratılıştaki Lut'un karısının hikayesine bak. Sodom ve Gomorra ilahi yargıyla yüzleşirken Allah melekleri aracılığıyla Lut ve ailesi için net bir kaçış yolu sağladı ve tek bir hayati emir verdi. Arkanıza bakmayın. Geçmişi bırakmak, zehirli çevreyi ve oraya kök salmış ilişkileri geride bırakmak için her uyarıya, her şansa sahipti. Yeni bir başlangıç için Allah'a güvenerek. Ancak bildik olanın çekimi, yok edilmekte olana olan bağlılık, itaat etme isteğinden daha güçlüydü. Arkasına baktı ve bir tuz direği oldu. İtaatsizliğin ve kaçırılmış bir vaadin tüyler ürpertici bir anıtı. Hikayesi zaman boyunca yankılanarak, bazen en büyük tehlikenin kendi kalbimizin Allah'ın bizi aktif olarak uzaklaştırdığı şeyden vazgeçme isteksizliği olduğuna dair çarpıcı bir hatırlatıcıdır.
Kur'an'da Firavun'un karısı Asiye bint Muzahim'in güçlü örneğini hatırla. Tiranlığın kalbinde yaşadığı, tarihin belki de en zalim yöneticisiyle evliydi. Karanlık ve putperestlikle çevriliydi. Yine de içsel ruhsal pusulası, basireti saf kaldı ve ilahi olana bağlıydı. Kocasındaki kötülüğü fark etti, Musa'nın getirdiği mesajdaki gerçeği gördü ve makamının sunduğu rahatlık, güç ve güvenliğin yerine tek gerçek Allah'a imanı seçti. Allah cesaretini ve sebatını onurlandırdı. Onu tüm müminler, özellikle kadınlar için bir örnek kıldı ve gerçek iman ile basiretin en düşmanca ortamlarda bile gelişebileceğini gösterdi. Farklı geleneklerdeki bu anlatılar evrensel bir ruhsal gerçeğin altını çizer. İlişkilerdeki ilahi uyarıları göz ardı etmek derin, çoğu zaman felaket getiren sonuçlar doğurur. O ruhsal sinyalleri, o içsel dürtmeleri, mantıklı açıklamaya meydan okuyan o rahatsız edici hisleri görmezden gelmeye çağrılmıyorsun. Onlara kulak vermeye, dikkat etmeye, ruhunun sana söylediği şeye ağırlık vermeye çağrılıyorsun. Seçilmiş olan, ruhunu beklenmedik sözler vurduğunda, sessiz bir otoriteyle yankılanan, doğrudan gökyüzünden inmiş gibi hissettiren sözler, dikkatli ol, bu güvenli değil, uzaklaş veya bunda seni korumama güven gibi sözler, bu başkaları üzerine ilan edilen ilahi bir yargı değildir. Bu senin için uygulanan ilahi bir korumadır. Allah senden iyi bir şey almaya çalışmıyor. Seni zararlı bir şeyden kurtarmaya, sonsuz derecede daha büyük bir şey için, ilahi amacınla hizalanmış bir şey için korumaya çalışıyor. Seni sınırlamak için değil, içine yerleştirdiği değerli kader tohumunu korumak için etrafını çitle çeviriyor. Gereken pratik ve ruhsal adımları birlikte inceleyelim ki, bir dahaki sefere Allah fısıldadığında tanıyıp hızlı ve akıllıca yanıt verebilesin. Birincisi, duygularını dinlemeden önce ruhunu dinlemeyi öğren. Bu, pratik ve disiplin gerektiren kritik bir ayrımdır. Duygular değişkendir. Tarih, nostalji, yüzleşme korkusu, onaylanma arzusu veya sadece aşinalığın rahatlığı tarafından kolayca etkilenirler. Duyguların güzel anıların hatırasına tutunabilir, mevcut tutarsızlıkları çaresizce haklı çıkarmaya veya bariz kırmızı bayrakları akılcılaştırarak göz ardı etmeye çalışabilir. Ama yalnız kalacaksın veya insanlar ne düşünür diye bağırabilirler. Ama ruh, kutsal ruh aracılığıyla ilahi olana bağlı olan içsel varlığın, mantığın ve hafızanın erişemediği bir düzeyde gerçeği ayırt eder. Bu derin bir biliştir, durumu aşan bir rezonans veya dissonanstır. Ruhun, Allah'ın kendisi tarafından ayarlanmış içsel pusulandır.
Bir kişinin etrafında bir huzursuzluk sinyali verdiğinde, yüzeysel olarak tüm doğru şeyleri söylüyor ve yapıyor olsalar bile dikkat et. Tıpkı Tevrat ve Kur'an'da Yusuf peygamberin kutsal sayılan bir bağ olan, kendi kardeşleri tarafından ihanete uğradığı, ancak ailesel reddedilme acısının üzerinde Allah'ın kapsayıcı planına güvenmeyi seçtiği için yüceltildiği gibi sen de Allah'ın senin için hazırladığı kaderi bulmak için bildik olandan, kan gibi hissettiren şeyden uzaklaşmak zorunda kalabilirsin. Duygusal akıntının üzerinde ruhsal sonara güven. İkincisi, netlik için dua et. Belirli, sarsılmaz bir netlik. Muğlak dualar etme. Allah'a sor, görmediğim şeyi bana göster. Her gizli niyeti, her maskelenmiş amacı, hayatım için senin mükemmel iradenle hizalanmamış her gündemi açığa çıkar. Bu ilişkinin her köşesine ışığını tut. Bazen kendi arzularımız, bağlantı ihtiyacımız veya yanlış olma korkumuz o kadar kör eder ki, tam önümüzde duran, başkalarına görünürken bize gizlenmiş bariz tehlike sinyallerini kaçırırız. Ama kendini gerçekten alçaltıp ilahi görüş istediğinde Allah yanıt verir. Saltanatının başında muazzam zenginlikler, eşsiz bir şöhret veya tüm düşmanlarına karşı zafer isteyebilecekken bunun yerine bilgelik, özellikle de doğru ile yanlışı ayırt edebilecek basiretli bir kalp. 1. Krallar 3 isteyen Süleyman Peygamber'i hatırla. Ve Allah bu isteğinden o kadar memnun kaldı ki ona sadece derin bir kavrayış değil, aynı zamanda istemediği şeyleri de verdi. Bu, her şeyden önce Allah'ın kavrayışını aramanın, daha büyük bereket ve korumanın anahtarı olduğunu göstermektedir. Berraklık için samimi bir dua, Allah'ı peçeyi kaldırmaya, gizleneni ortaya çıkarmaya davet eder. Üçüncüsü, o berraklık geldiğinde veya içsel sinyal güçlendiğinde çabucak itaat edin ve tamamen güvenin. Gecikmiş itaat, özünde yine itaatsizliktir. Allah size mesafe koymanız, sevgiyle bir gerçeği konuşmanız veya sadece uzaklaşmanız için ilham verdiğinde harekete geçin. İlahi talimatla pazarlık yapmayın. İlk işaret netse ikinci bir işaret için beklemeyin ve durumun sizin zorlu itaat adımınız olmadan kendiliğinden çözülmesini umarak eylemi ertelemeyin. İlahi müdahale ve koruma penceresi genellikle sizin tarafınızdan anında uyum gerektirir. Tıpkı İbrahim, Abraham gibi en çok sevdiği şeyi oğlunu kurban etmeye hazırlanmaya istekli olan İbrahim gibi bazı itaat eylemleri o an için aşırı derecede acı verici veya kafa karıştırıcı olabilir.
duygularınızın çığlık attığı şeyi yapmanızı gerektirebilirler. Ancak bu radikal güven eylemleri genellikle ölçülemez nimetlere kapıları açar ve Allah'ın onurlandırmak zorunda olduğu bir imanı gösterir. Koruma genellikle çabuk ve bedeli ağır itaatın diğer tarafındadır. Dördüncüsü, huzurunuzu bozan şeylerden uzak durun. Huzur sadece çatışmanın yokluğu değildir. Kalbinizi ve zihninizi koruyan bütünlük, doğruluk ve ilahi sükunet hali olan Allah'ın huzurudur. Filipililer 4:7. Ruhunuzdaki hakemdir, Allah'ın iradesine uyum içinde olup olmadığınızı gösterir. Koloseliler 3:15. Eğer bir ilişki sürekli olarak enerjinizi tüketiyor, size endişe veriyor, kafa karışıklığı yaratıyor veya onu sürdürmek için değerlerinizden ödün vermenizi gerektiriyorsa, bu sizin huzurunuza yönelik bir tehdittir. Her zaman dramatik duyurular yapmanız veya yüzleşmeye girmeniz gerekmez. Allah özellikle sizi yönlendirmediği sürece. Bazen korumanın en güçlü eylemi yakınlığınızı sessizce değiştirmek, erişimi sınırlamak, etkileşim sıklığını veya derinliğini azaltmaktır. Hatta İncil'deki İsa bile niyetleri saf olmayan, sadece onu kullanmak veya sözleriyle tuzağa düşürmek isteyen kalabalıklar ve insanlardan stratejik olarak çekildi. Luka 5:16, Yuhanna 6:15. Enerjisini ve kutsal alanını korudu. Huzurunuz Allah'ın varlığının hayati bir işaretidir ve vazgeçilmez bir değerdir. Yağınızı koruyun, kutsanmanızı koruyun ve huzur içinde yürümenin, Allah'ın koruması içinde yürümenin bir biçimi olduğunu anlayın. Beşincisi, kendinizi güvenilir, Allah'tan gelen tavsiyelerle çevreleyin. Allah size içsel olarak verdiği uyarıları ona yakın yürüyen ve kanıtlanmış ruhsal olgunluğa sahip olan başkalarının bilgeliği ve bakış açısıyla sık sık onaylar. Söze bağlı olanlardan, ruhun meyvesini gösterenlerden ve sizin kararınızdan kişisel bir kazanç sağlamayanlardan tavsiye alın. Gerçek Allah'tan gelen tavsiye, duyması zor olsa bile sizi her zaman Allah'a, onun karakterine ve sözüne yönlendirecektir. Hem Kur'an'da hem de İncil'de derinlemesine onurlandırılan Meryem, sadece meleksel mesajlardan değil, aynı zamanda mucizevi hamileliği Allah'ın iş başında olan gücünün bir işareti ve onayı olarak hizmet eden kuzeni Elizabeth gibi çevresindeki sadık seslerden de inanılmaz bir onay ve güç aldı. Luka 1. Bilgelik nadiren izole bir içgörü parıltısıdır. Genellikle inanç topluluğu aracılığıyla doğrulanır. Önemli ilişki kararlarını tek başınıza vermeyin, göremediklerinizi görebilen ve ruhsal refahınızı gerçekten önemseyen kişilerden tavsiye alın.
Altıncısı, ilahi koruma için derin ve kalıcı bir şükran geliştirin. O an acı verici hissettirse bile ve özellikle o zamanlarda. Hayatınızdaki bazı kapılar başarısız olduğunuz için veya cezalandırıldığınız için kapanmaz, aksine Allah'ın sizi tam olarak kavrayamayabileceğiniz bir tehlikeden aktif olarak kurtarması nedeniyledir. Ayrılık veya bırakma acısı reddedilme veya kayıp gibi hissedilebilir, ancak Allah'ın bakış açısına göre bu genellikle korunmadır. Allah'ın sizi her koruyuşunu, önlenmiş her felaketi, koparılmış her zehirli bağı kutlayın. Hatta neyden kurtarıldığınızın tam kapsamını çok sonraya kadar anlamasanız bile. Geriye dönüp baktığınızda genellikle Allah'ın koruyucu elinin sizi ıssız bir yer gibi hissettiren ama aslında bir ölüm tuzağı etrafında ilahi bir sapma olan bir yerden geçirdiğini göreceksiniz. Şükran, Allah'a bir koruyucu olarak olan imanınızı pekiştirir ve onun sürekli rehberliğine olan hassasiyetinizi keskinleştirir. Mezmurlar 90.114. Ve son olarak her gün Allah'tan kavrayışınızın artmasını isteyin. Kavrayış, bir kez alıp sonra pasif bir şekilde sahip olduğunuz tek seferlik bir hediye değildir. Sürekli egzersiz ve incelik gerektiren bir kas gibidir veya pratik ve başusta, kutsal ruha dayanma ile gelişen bir beceridir. Günlük rızık, şifa veya kararlar için bilgelik istediğiniz gibi bunu dua hayatınızın düzenli bir parçası haline getirin. Özellikle dua edin, tıpkı Efesliler 1:17-18'in önerdiği gibi hikmet ve vahiy ruhu için ve anlayışınızın gözlerinin aydınlanması için. Allah'tan gerçeği yanıltmadan, ilahi bağı zararlı bağlılıktan, bir denemeyi tuzaktan ayırt etme yeteneğinizi keskinleştirmesini isteyin. İlişkilerin karmaşıklığında yol almak ve Allah'ın sizin için belirlediği kaderi yerine getirmek için günlük bir gerekliliktir. Seçilmiş olan, beni tekrar dinle ve bu gerçeğin ruhunun derinliklerine yerleşmesine izin ver. Bu senin anın. Hissediyor olduğun ruhsal alarmlar, huzursuz duygular, sessiz uyarılar, bunlar sadece geçici duygular veya rastgele olaylar değil. Cennetten sana uzatılan bir can kurtaran ipidir. Sadece bugünü yönetmek için değil, geleceğini güvence altına almak için tasarlanmıştır. Tıpkı Firavun'un erkek İbrani bebekleri öldürme emriyle imkansız bir durumla karşı karşıya kalan Musa'nın annesi Yokebet gibi.
Radikal bir iman ve Allah'a güven eylemiyle bebeğini yakınında tutarak kurtaramadı. Bu yüzden Allah'a bebeği Musa'yı tehlikeli nehre bir sepete koyacak kadar güvendi. Onu Allah'ın bakımına ve ilahi takdirin akıntılarına emanet etti. Bırakmak gibi, büyük bir riske adım atmak gibi hissettirdi. Ancak koruma ve inanılmaz bir kader o radikal itaat eyleminin diğer tarafındaydı. Senin durumun o kadar dramatik olmayabilir ancak prensip aynı. Bazen itaat sezgilere aykırı, riskli ve acı verici hissettirir. Ancak ilahi koruma genellikle radikal güvenin diğer tarafında bulunur. Bu senin Kızıldeniz anın yerinde kalmanın kesin ruhsal tehlike veya durgunluk anlamına geldiği ve bilinmeyene doğru ilerlemenin bile Allah'ın rehberliğine ve gücüne mutlak bağımlılık gerektirdiği bir karar noktası. Uyarı sinyallerine itaat etme kararı sizi sadece ani zarardan kurtarmaz. Tüm ilahi kaderinizi harekete geçirir, Allah'ın amaçladığı bereketler ve bağlantılar için yolu açar. Toksik olsa bile eskinin, tanıdığın algılanan güvenliğini terk etmeye istekli misin? Böylece yeninin belirsiz ama Allah tarafından takdir edilen yola tam olarak adım atabilirsin. Bazen mucizenizdeki bir gecikme gibi hissettiren şey hiç de bir gecikme değildir. Bu, Allah'ın mucizenizi yanlış etkiler tarafından kirletilmekten, ele geçirilmekten veya yok edilmekten aktif olarak korumasıdır. Sizi titizlikle çevreliyor, tıpkı bir çobanın en değerli koyunları için güvenli bir ağıl inşa ettiği gibi, sizi koyun postundaki kurtlardan ve açık, korunmasız tarlanın tehlikelerinden güvende tutuyor. Huzurunuzu kaos ve endişe getirerek sabote edecek, enerjinizi ve odağınızı yanlış yönlendirerek amacınızı kirletecek veya ruhu söndürerek ve sizi tavize veya günaha çekerek çağrınızı öldürecek ilişkilerden sizi koruyor. Bu uyarıların varlığı, ilişkilerde lanetli veya şanssız olduğunuzun bir işareti değildir. Derinlemesine sevildiğinizin, çok değerli olduğunuzun ve Yüce Allah tarafından önemli bir amaç için stratejik olarak korunduğunuzun bir işaretidir. Geriye kalan tek soru, bir sonraki mevsiminizi belirleyecek kritik soru şudur. Kalbiniz umutsuzca rahatlık, tanıdıklık ve bağlantı özlemi çekerken bile bir kişiye hayır demek, yalnızlıkla veya yanlış anlaşılmayla yüzleşmek anlamına gelse bile Bu ilahi sinyallere itaat etmek için ona yeterince güvenecek misiniz? Bugünkü itaatınız korunaklı geleceğinize bir yatırımdır. Bu, Allah'ın sesinin herhangi bir insan bağlantısından, herhangi bir korkudan veya herhangi bir geçmiş kalıptan daha önemli olduğuna dair bir beyandır. Bu gece uyumadan önce bir an sessiz tefekkür edin ve bunu samimiyetle ve açık teslimiyetle dua edin. Allah'ım, bana rehberlik etme ve beni koruma konusundaki elini kabul ediyorum. Gözlerimi aç Rabbim, ilahi ışığınla hayatımdaki senden olmayan her gizli tehlikeyi, her zehirli ipliği, her yanlış hizalanmış bağlantıyı görmem için. Bana kutsal ruh uyarılarına hemen ve tereddüt etmeden itaat etmem için doğaüstü cesaretini ver. Rahatlığım, itibarım veya duygularım ne olursa olsun. Sana şükrediyorum Semavi Baba, acımasız sevgin ve koruman için. Tehlikeyi veya yönlendirmenin nedenini anlamadığım anlarda bile beni koruduğun için. Bugün ilan ediyorum ki her sesten önce senin sesini seçiyorum. Duygularımın üstünde, korkunun üstünde, başkalarının fikirlerinin üstünde, tanıdıklığın cazibesinin üstünde. İlişkilerimi ve geleceğimi senin ellerine teslim ediyorum ve beni güvende tuttuğuna ve hayatım için görkemli amacınla hizalı kutsal, saf bir şeye hazırladığına tamamen güveniyorum. Amin. Şimdi bu kutsal alanı terk etmeyin, harekete katılın. Aşağıya, hakkında kavrayışa ihtiyacınız olan bir ilişki veya bağlantı hakkında yorum yapın. Bunu Allah'ın ve bu topluluğun önüne getirin. Ve sonra bir anınızı ayırarak başkasının yorumuna yanıt verin. Onları yüceltin, yaşam dolu sözler söyleyin, bir teşvik sözü paylaşın ve Allah'ın toplu iman ve dua aracılığıyla nasıl hareket ettiğini görün. Eğer bu mesaj içinizde derin bir şeyi harekete geçirdiyse, ruhunuzun hissettiğini doğruladıysa paylaşın. Arkadaşlarınız veya ailenizden kimin sadece bir dua, bir teşvik sözü, bir ilahi mesaj uzaklıkta olduğunu asla bilemezsiniz. Atılım ve koruma anından. Ve abone olun. Böylece Allah'ın size özel, yolculuğunuza özel bir söz gönderdiğinde asla kaçırmazsınız. Eğer ruh tarafından bu misyonu desteklemeye ve ilahi kavrayış ve koruma mesajının dünyadaki daha fazla seçilmiş olana ulaşmasına yardım etmeye yönlendirildiyseniz bir süper teşekkür bırakabilirsiniz. Buraya ekilen her tohum, Başkasının mucizesinin bir parçası olur. Bu iman, hakikat ve dönüşüm alanını geliştirmemize yardımcı olur. Rahatlık yerine itaati seçtiğiniz için, korku yerine güveni seçtiğiniz için teşekkür ederim. Sadece korunmuyorsunuz. Hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şey için hazırlanıyorsunuz. Uyanık kalın, kavrayışlı kalın, hakikatin kaynağına bağlı kalın ve her şeyden önce seçilmiş kalın.